Partner konusunda?
Partner konusunda e, Federasyon Başkanımız Osman Aşkın Bak e, sağ olsun bizimle daha çok ikili kampları düşünüyor. Yabancılarla çalıştığımızda daha çok gelişiyoruz biz. Onun için hani ayarlamaya çalışıyorlar. Kendileri e, tabii onlar da bunun farkında. Bizi daha nasıl e, iyi
E, mücadele yapacak hale getirme konusunda değil mi?
hale getiriyorlar. Evet.
Bütün e, fedakarlıklar yapılıyor. E, peki efor testinde üç gün süren e, çok ciddi çalışmalar oldu.
Evet.
E, sen özellikle bu testlerde e, yani özellikle koşu bandında bayağı uzun bir süre durdun. O an neler hissettin? E, kendi kendine yani otokontrol sisteminde e, yeterliliğin ne durumdaydı? Ne diyordun? Leyla ha gayret, daha sabırlı. Biraz anlatır mısın?
E, efor testinde orada daha fazlasını yapabilirdim diyorum. İndikten sonra ama oradayken tabii ki olmuyor. E, bitecek bitti. Kendimi hani süreyi de görebiliyorsun zaten. İlk normal koştuğunda zaten az geliyor sana o süre. E, artıyor zaten bu efor testinde sürekli koştukça süre koş, azaldıkça e, kondisyonumuz da artıyor. O sırada hani ne yapacağını bilmiyorsun. İnsan bocalıyor ama mecbur kalıyor bitirmeye. Zaten maskeler falan hava vermiyor sana. Sıkıştırıyor. Ama yapacağım diyorsun. Bir de siz vardınız. Bizimle hep birlikteydiniz efor testinde.
Evet.
Hani bırakmasam diyorsun. Ama <laughs> sonunda bırakıyorsun ve bıraktım.
Evet. E, bu arada tabii belirli bir süre e, limiti var mutlaka da. Özellikle spora bilimsel yaklaşılmanın, e, spora bilimsel yaklaşımla dendiğinde aklına neler geliyor? Sporcunun başarısında spora bilimsel destek ne kadar önemli?
Ben e, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum. E, gerçekten e, hani bu işin eğitimini aldım ama bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Doktorlarımızı gördük.
Evet.
Bizimle çok büyük ilgilendiler. Hani e, sağ olsunlar orada bütün herkesin sakatlığını sen söylemeden kendileri anlıyorlar, tespit edebiliyorlar.
Tespit edebiliyorlar. Müthiş bir destek var değil mi Leyla? O zaman federasyonun özellikle spora bilimsel yaklaşımında gelinen çağdaş noktada Türkiye Güreş Federasyonu size önemli bir desteği var diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Evet. Çok büyük önemli desteği var.
Peki. Evet değerli izleyiciler, dediğimiz gibi Türkiye Güreş Federasyonu takviminde son olarak Greco-Romen'de iki bin onda Trabzon'da yapılan Greco-Romen Şampiyonası vardı. kırk bir kulübün iki yüz üç sporcusu adeta çekişmeli geçen müsabakalarda Greco-Romen'e renk kattılar. Dediğimiz gibi üç büyük şehir belediyesi, güreşe emek veren büyükşehir belediyeleri, kulüpleri zirveye damgasını vurdu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi altmış bir puanda birinci olurken Aski Spor kırk puan ikinci, İzmir Büyükşehir Belediyespor otuz altı puanla üçüncülüğü zirvede tamamladı. Şu an telefon attığımızda Doktor Osman Aşkın Bak, Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı. Ee, Sayın Başkanım, öncelikle sizi kutluyoruz. Dolu dolu bir iki bin on yılı geride bıraktık ama tabii nefesleri tutacağız. Çünkü iki bin on bir öncesinde Almanya var. Programımıza hoş geldiniz. Sizi dinliyoruz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Başkanım, önemli bir yılı geride bıraktık ama e, tüm dünyanın gözünün Türkiye'de olacağı iki bin on bir çok önemli e, bir şampiyona ev sahipliği yapacaksınız. Tabii bir de Avrupa Şampiyonası var. Bir değerlendirme alabilir miyiz Sayın Başkanım iki bin on hakkında?
Evet, iki bin on yılında e, Greco-Romen stilde e, kürsüdeki yerimizi koruduk. E, öncelikle Avrupa Şampiyonası'nda iki altın bir bronz madalyayla takım halinde Avrupa ikincisi olduk. Nazmi Avluca ve e, Rıza Kayaalp şampiyon oldu. Cenk İldem de e, üçüncü oldu. E, Dünya Şampiyonası'nda Moskova'da da gene e, Selçuk Çebi e, dünya şampiyonu oldu. E, Rıza Kayaalp ve Vasıf Arzumanov e, bronz madalya aldı. Gene takımımız takım halinde ikinci oldu. Greco-Romen stilindeki gençleştirme ve jenerasyon değişimi e, projemiz e, iyi gidiyor. E, tecrübeli isimlerin yanına gençleri de ilave ediyoruz. Yeni yeni madalyalar çıkıyor. Yeni yeni sporcularımızın madalya şansları artıyor. Greco-Romen stilimiz e, iki bin on bir için e, iyi yolda olduğunun e, sinyallerini verdi. Ama serbest stilde biraz e, sıkıntılarımız var. Bunları da e, Türk güreşi olarak en kısa zamanda çözecek kapasiteye sahip. E, iki bin dokuzda, e, iki bin on yılında Bakü'de bir e, gümüş, iki bronz almıştık ama Dünya Şampiyonası'nda maalesef serbest takımında e, beklediğimizi elde edemedik. Tabii bu da bizi iki bin on bir için çok daha e, dikkatli olmamızı ve iyi bir hazırlık e, süreci geçirmemiz noktasında uyarı oldu. E, inanıyoruz ki serbest güreşimizde de e, iki bin on bir e, Dünya Şampiyonası öncesi gerekli e, değişimi, kadrodaki değişimi, e, işte e, bisikletlerdeki değişimi sağlayarak e, iki bin on birde İstanbul'da e, iyi bir sınav vermek istiyoruz. Tabii öncelikle iki bin on yılı genel anlamıyla Türk güreşi için e, istediğimiz e, noktalara e, yakın geçmese de e, dünya e, sıralamasında e, iyi durum. Fakat e, bizim esas hedefimiz iki bin on bir yılı e, İstanbul'da yapacağımız ve olimpiyat seçmesi niteliğinde olan e, Dünya Şampiyonası. Bunun öncesinde işte iki bin on bir için dünya e, öncelikle e, Türkiye Şampiyonası'nı Greco-Romen stilinde Trabzon'da gerçekleştirdik. yirmi üç yirmi beş Aralık tarihler arasında e, Trabzon'daydık. Güzel gençlerin, özellikle genç sporcuların e, performanslarını gösterdiği iyi bir şampiyonu oldu. Bize Güzel e, işaretler e, geldi bu şampiyonadan. Gençlerimiz e, mayoyu kapmak için, mayoyu giymek için gerekli her türlü e, çaba içerisindeler. Bu bizi ümitlendirdi. Tabii tecrübeli sporcularımız da var.
Evet.
Öncelikle iki bin on bir yılı e, şunu söylüyoruz. iki bin on bir yılı Türkiye'nin güreşin yılı olsun diyoruz. iki bin on yılı basketbol yılı olmuştu. iki bin on bir yılı da Dünya Şampiyonası organize edeceğiz. Olimpiyat barajı ve Türklerin, Türklerin atasporu güreşin yılı olsun istiyoruz. Dolayısıyla buna yönelik bir takım aktivitelerimiz de olacak. Aynı zamanda e, burada da olimpiyat barajında da e, yani serbest e, stilde en az üç dört baraj e, ve madalya. E, belki e, Greco-Romen stilde de dört beş baraj ve, e, ve kürsü istiyoruz en az. Burada dünya şampiyonu olmak istiyoruz. Ülkemizde ilk defa Greco-Romen stilde yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada şampiyon olmak istiyoruz. E, iki bin on bir e, için çok e, bilimsel bir şekilde hazırlıklara başladık. Öncelikle çocuklarımızın performans testlerini e, e, başladık. Bayan milli takımıyla başladık e, ve bilimsel metotları da e, kullanarak e, ülkemizdeki bu şampiyonayı en iyi sonuçlarla e, başarmak istiyoruz. Tabii burada e, herkes e, omuz omuza el ele verdi. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğümüz, Spor Bakanlığımız, kulüplerimiz, federasyonumuz, herkes e, iki bin on birin bilincinde, bu bilinçli içerisinde e, inanıyoruz ki iki bin on bir e, güreş için çok başarılı bir yıl olacak. E, bunun için e, gerekli adımları atıyoruz. E, aynı zamanda altı yüz ellinci yıl Kırkpınar güreşleri gerçekleşecek. Bu Kırkpınar için de iki bin on bir yılı önemli bir e, adım, aşama. Dolayısıyla güreş iki bin on birde hakikaten e, gündemi meşgul edecek, gündemde kalacak e, inanıyoruz.
Evet.
E, bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. E, ama e, dediğim gibi e, biz her zaman Türk milleti olarak e, başarılara, özellikle güreşteki başarılara e, susamış e, ve bunları yaşamış bir milletiz. Bize yeterli gelmiyor. Alınan bir altın madalya yeterli gelmiyor. İki olsun, üç olsun, işte olimpiyat şampiyonluğu olsun. Dolayısıyla e, bizden e, beklentiler büyük. Dolayısıyla bu beklentileri karşılayacak tedbirleri ve e, çalışmaları yürütüyoruz. E, inancımız tam, sporcularımıza güveniyoruz. Gençlerimiz artık e, mayoyu almak için çaba gösteriyorlar. Bayanlarımız da e, inanıyoruz ki inşallah olimpiyat barajını geçecek.
Evet.
Onlar da bir şeyler yapacaklar. Olimpiyata ilk bayan güreşçiyi götürmek istiyoruz. Belki iki olacak. Bu noktada çalışmalarımız var. Dolayısıyla iki bin on bir yılını Türk güreşi için e, başarılarla dolu bir yıl olacağı görüş ve kanaatindeyim ama bu sadece temenni yetmiyor.
Evet.
Bunu hep beraber tüm e, gücümüzle e, birlikte omuz omuza çalışmamız gerekiyor. Federasyonlar, federasyon, kulüpler, Genel, Genel Müdürlüğümüz, Spor Bakanlığımız, belediyelerimiz, medyamız, herkes omuz omuza verecek ve iki bin on bir yılını herkese Türkiye'de güreş yılı olarak ve başarılarla dolu olarak bir yıl olarak anımsatacak çalışmaları yapacağına inanıyorum.
Evet. Evet Sayın Başkan. Sayın Başkanım, özellikle tabii ki Trabzon'daki Greco-Romen'de tabii önde e, marka sporcularımızı fazla göremedik. Kulüpler olsun, federasyon olsun önemli bir strateji belirlenmiş. E, Rıza'yı göremedik, Nazmi Avluca, Selçuk Çebi, e, e, Vasıf'ı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın e, e, bazı sporcularımız sakatlıkları vardı.
Buyurun.
Mesela Rıza Kayaalp'in e, bir sakatlığı vardı omuzunda.
Evet.
E, Nazmi Avluca'nın e, biz Nazmi Avluca'yı Dünya ve Olimpiyat için e, programlıyoruz. Ona özel bir program var. Selçuk da aynı durumda. Dolayısıyla e, bu şampiyonada gençlerimizi, e, alternatif sporcularımızı görmek amacımızdı, amacımızdı ve güzel müsabakalar oldu. Dediğim gibi zaten bir ay sonra da e, Greco-Romenciler tekrar e, V F M turnuvasında, Uluslararası V F M turnuvasında yirminin üzerinde ülkenin katılacağız. Uluslararası V F M turnuvasında göreceğiz. Dolayısıyla bu aşamada da e, bu sporcularımızın bir kısmını da zaten V F M'de göreceğiz.
Evet.
Dolayısıyla burada öncelikle genç sporcularımızın kapasitelerini, alternatifleri üzerinde e, baktık. Neler var, nasıl çalışmışlar, neler olmuş, yeni alternatifler var mı?
Evet.
Güzel müsabakalar, güzel sonuçlar oldu. Genç sporcularımızdan, ümit vadeden sporcularımızın e, neticeye gittiler. E, baktığımız zaman altmış kilodaki bir sporcumuz e, çok güzel müsabakalar yaparak şampiyon oldu. İşte altmış kiloda diğer e, genç bir sporcumuz var. E, Dolayısıyla Enes Başar e, kendisi on sekiz yaşında ama takım, şey, bronz madalya kazandı. E, gençlerimizin de burada çıkışları var. doksan altı kiloda çıkışlar var.
Evet.
E, dolayısıyla bunlar bizi e, e, hareketlendiren e, ve e, gelecekle ilgili değişimde iyi noktalara doğru gittiğimizi, gençlerimizin yavaş yavaş e, bu işin içerisine girdiğini, rekabetin arttığını gördüğümüz bir e, şampiyon oldu. Bizim geleceğimiz, e, gelecek için Greco-Romen iyi sinyaller verdi diyebiliriz.
Sayın Başkanım, son olarak UNESCO hepimizi tabii heyecanlandırdı, onurumuz oldu. Fakat e, kültür mirası e, tabii çok önemli.
Evet.
Kültür mirası e, açısından e, bu e, birliğe bizim davet edilmemiz, UNESCO kriterleri biraz tabii ki geçmişteki bu ananeleri, değerleri e, özellikle Kırkpınar'da çok arayıp irdeleyeceği söyleniyor. Peki altı yüz ellincisini yapacağımız Kırkpınar'da e, siz daha seçici olurken ee, özellikle Kırkpınar kültür miraslarımızın geçmişteki ananelerini biraz daha güncelleyecek miyiz?
Evet.
Bu konuda federasyonumuzun çalışmaları ne durumda efendim?
Valla şu anda Kültür Bakanlığı'yla, Edirne Belediyesi'yle, Valiliğiyle ve federasyon olarak bu e, UNESCO'nun kültürel mirasıyla e, almasıyla beraber e, gerekli e, projeleri ve çalışmaları başlattık ve inanıyoruz ki bu e, altı yüz ellinci yılda bu kültür mirasımızı tüm dünyaya e, layıkıyla e, tanıtacağız. Bunun için başta e, işte Paris, Londra, Pekin, New York, e, Tokyo olmak üzere büyük başkentlerde gösteri müsabakaları, Kırkpınar'ın tanıtımına yönelik, kültürüne yönelik tanıtımlar yapacağız.
Evet.
Bunu Kültür Bakanlığı ile birlikte yürütüyoruz. Edirne Belediye'mizle beraber yürütüyoruz. Kırkpınar ağamızla beraber yürütüyoruz. Dolayısıyla çok renkli, zevkli ve tüm dünyanın tanıyacağı bir Kırkpınar ve altı yüz ellinci yıl yaşayacağımıza inanıyorum. Bu noktada herkes gene dediğim gibi tüm e, e, taraflar e, üzerine düşeni yap- yapıyor ve omuz omuza çok güzel bir e, başarıyla e, ve bu kültürü dünyaya tanıtmayı da başaracağımıza inanıyorum.
Sayın Başkanım, iki bin onun son yılında güreşe dair de özellikle güreş severlere, Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı olarak yeni yıl mesajınız nedir efendim?
Evet, ben öncelikle e, güreş camiasının yeni yılını e, tebrik ediyorum. İnanıyorum ki iki bin on bir yılı e, Türkiye'de güreşin yılı olsun, güreş e, zirveye çıksın, güreşin e, izleyenler seyredenler.